Al dedim enişte dedim. Şimdi gideceğim.
Zenginsin.
Ya aynen aynen.
Zenginsin herhalde.
Memur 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 memur. Gel lan gel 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 gel.
Polis mi o? Ah!
Saklan saklan, bunlar föşük bunlar föşük bunlar föşük. Polis! Polis! Verelim mi, ne diyorsun?
Verelim ya.
Polis teslim ol, polis teslim ol, polis.
Teslim ol polis. Te- teslim ol.
Abi mermi yok amına koyayım, rol verdik ya. Ben kaçarım hocam abi, skill de değilsin amına koyayım. Hadi canım görüşürüz, öpüyorum seni. <laughs> Ama yok, ben o polisleri arkalayabilirim arkadaşlar. Ölürsek de pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. yirmi şarjörle gidiyorum hocam. Birini vursam yeter ya. Teslim olup rol yapabilirim. Şimdi polis burada, aşağıda da su var. Bu polisler dağdan sıkıyor. Bunları esir de alabilirim abi. Çünkü çok güzel arkaladım. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ah, ben birini vurdum. Diğeri beni vurdu. üç kişilik polisten iki kişi aldım arkadaşlar. Mermim olmadığı için. Mermim olsa inanın bunlar tırz gelir fırız geçer. Çok güzeldi ya.